Kendilerine kitap verilenler ile müşrikler, kendilerine apaçık bir delil gelinceye kadar inançlarından ayrılacak değillerdi. Bu delil, Allah tarafından gönderilen tertemiz sahifeleri okuyan bir elçidir. O sahifelerde doğru hükümler vardır. Kendilerine kitap verilenler ancak kendilerine o apaçık delil geldikten sonra ayrılığa düştüler. Halbuki onlara dini yalnız Allah'a has kılarak ona içtenlikle kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte dosdoğru din budur. Şüphesiz kitap verilenlerden inkar edenler ve müşrikler cehennem ateşindedirler. Onlar orada sürekli kalacaklardır. İşte yaratıkların en kötüsü onlardır. Şüphesiz iman edip salih amel işleyenler yaratıkların en hayırlılarıdır. Onların Rableri katındaki mükafatı altlarından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları Aden cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Bu mükafat Rabbine derin bir saygı duyanlar içindir. Azim olan Allah doğruyu söyledi.